Merhaba arkadaşlar. Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Burada Fatma Sude
Ben
ve Elif Elçin var. Sizlere bugün yarışma yapacaklar. Karşıda bir sepetimiz var. Boş. Ve yine içi top dolu bir sepetimiz var. Her kişi onar top sayı hakkı var. Ve sepete kaç tane atan varsa attıkları kadar oyunu kazanacak. Kaç tane doldurabilirse.
Aynen, en çok atan kazanır.
Hadi bakalım, sıraya geçiyoruz.
İlk kim başlasın? Sen.
Şuraya geçmiyoruz. Şurayı. Sehpanın hizasını geçmiyoruz. Evet. Birinci atışımız. İkinci atışımız. Üçüncü atışımız. <laughs> Dördüncü atışımız. 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha atıyorsun. 10 ve Elif.
Bunları toplayayım mı?
Hı hı. Elif potaya koyduramadı. Bakalım Fatma Sude ne yapacak? Evet. Başla.
Tamam, bir dakika, topluyorum, seçeceğim. Sehpanın hizası tamam.
1, 2, 3, 4, 5. Ha gayret. 6, 7,
Of.
8, 9,
Öf ya, olmayacak.
<laughs> 10 ve ikisi de başarılı olmadı. O zaman ne yapıyoruz? İkinci turda biraz daha sepeti yaklaştırabilirsin.
Şuraya koy. O kadar da değil.
Hayır hayır, tamam, oraya o kırmızı şeyin üstüne koyun. Heh, tamam.
O çok
Şimdi bir atış daha yapıyorsunuz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sen şuradaki sarıyı al.
Elif, sıra sende.
1, 2, 3, 4. Oo, girdi çıktı.
Girdi. Girdim. Aynen. 5, 6, hadi.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 8, 9, 10.
Atamadı. <laughs>
Şöyle toplaması daha kolay.
Evet, şimdi sıra Fatma Sude'de.
Elim acıdı. Yani yakınımdaki şeye atamıyoruz ya.
Evet. Başla. 1, 2,
Ya. Sinirime gidiyor.
2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8,
Ya.
9, sepete konsantre ol.
9.
10. Şimdi biraz daha yaklaştırıyoruz. Üçüncü tur.
Ya.
Fatma ve Elif maalesef ikinci turda da başarısız oldular. Biraz daha mesafeyi kısalttık.
En sepet getirsene.
Evet, şimdi sıra Elif'te.
Ya bıraktım sepeti.
Başla. 1, aferin. 2, 3, 4,
3, 4, 5, 6,
5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 9, 10.
Aferin. Elif 1 puan.
Ben inşallah yapabilirim ya. Ah dizim çok acıyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Şimdi sıra Fatma Sude'de. Başla.
Ah ayağım.
1, 2, 2,
Çekilsene. Çekil.
3, 4,
Ya.
5, aferin. 6, 7, 8, 9, 10. Bitti ve 1-1.
1-1.
Eşitlik olduğu için oyunu tekrar edeceğiz.
Edeceğiz.
Ve tekrar ettiğimizde potaya koyan kazanacak.
Evet. Ben hiç yapamam komoduyla başladım.
Evet Elif, sıra sende.
Ben su içebilir miyim?
1, 2, 3, 4,
Şöyle.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya.
Evet, Elif atamadı maalesef. Şimdi sıra Fatma Sude'de. Hadi toplayın Elif topları.
Tuvaletten çıkınca resmen suyun tadı bozuldu.
Evet, sıra Fatma'da.
Ya burası çok uzak değil mi ya?
1, 2, 3,
Bir çekil.
3, 4. Elif toplamıyorsun, en son topluyoruz.
Ya.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine eşitlik var.
Ya.
<laughs>
Aşağıya bak ya.
Arkadaşlar bu oyun devam edecek. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.